Bugün şehrimize kavuşuyoruz. Matmazel, bugün iyi belleyin. Bugün Antep'in teslim olup bizim şehre gireceğimiz gündü. Çavuş, Fransa'yı özledin mi? İstersen izne gidebilirsin.
Sağ olun efendim.
Hakkınızı helal edin.
Onlar sizin için canlarını verdiler. Bu uğurda öldüler. Buna müsaade mi edeceksiniz?
Ağam, önce hangimiz asıcılar?
İnşallah benden önce asarlar da senin böyle apır sapır konuşmanı duymam.
Aa, ağam bizi bırakma.
Üzülme, üzülme, hadi. Ağam! Bayrak! Antep direnmeye karar verdi demek.
Eğer bir gün millet, vatan ve cumhuriyetin yüksek çıkarları gerekirse, o çevre kahramanlarının geçmişte olduğundan daha yüksek kahramanlıklar göstermeye hazır olduklarına şüphem olmadığı bilinmelidir.
Antepliler yalnız Antep'i değil, Anadolu'yu da kurtardılar. Kurtuluş Savaşımıza öncü oldular. Bu tek Türk şehri hiçbir yerden maddi yardım görmeksizin kendi kahramanlığıyla kendini kurtardı. Ve Gazi ünvanına hakkıyla kavuştu.
Atına binmiş de elinde dizgin, vardı cephede hiç olmaz bozgun. Çeteler içinde imanın azgın. Vurun Antepliler vurun, namus günüdür. Çeteler içinde imanım azgın. Vurun Antepliler vurun, namus günüdür. Vurun Antepliler vurun, namus günüdür. Sürerim sürerim, gitmez katana. Fransız kurşunu değmez adama. Benden selam söyle nazlı anama. Analar da böyle yavru doğurmuş. Benden selam söyle nazlı anama. Analar da böyle yavru doğurmuş. Analar da böyle yavru doğurmuş.